Kızım orada. Vay, onu istiyorsun. İstiyor musun? Verim mi? Ama onu verirsem kahvaltını düzgün yapacaksın. Bir de ne yapacaksın biliyor musun? Onun çikolatasını yemeyeceksin. Oyuncağını oynayacağız. Sonra kahvaltıdan sonra çikolatasını yiyeceğiz. Olur mu? Sadece oyuncak, tamam mı? Bir de onun bir tanesi kimin? Kerem'in değil mi? Açmıyoruz, tamam mı? Tamam, vereyim mi onu sana şimdi? Çıkayım alayım mı? Sen in oradan o zaman.
Star Wars Young Jedi Adventures.
Hadi bakalım. Allah! Allah! Düşüyordum az kalsın. Ah.
Orada toplam kalmış.
Tokan mı kalmış?
Evet.
Hadi gel. Ay. Gel şunu al. Bekle dur, bunu kaldır buradan. Kaldır buradan. Bunu top kek miydin burada?
Evet.
Bunu ben yiyeceğim.
Kaya benim. Ya benim.
Aa, bu da benim. Benim top kekimi yemişsin. Gel. Benim top kekimi yemişsin. Bunun bir tanesi Kerem'in, tamam mı? Kerem'e vereceğiz.
Hadi oyun oynayalım.
Tamam ama oyuncağı oynayacağız. Aç hadi.
Ben açayım.
Kahvaltıdan önce yemek yok.
Bak oyuncak araba. Bak uçak.
Evet.
Ne güzel. Bu benim, bu Kerem'in.
Evet, nasıl biliyorsun ya?
İki tanesi bizim.
Kutuyu açacağım değil mi daha?
Evet.
Allah!
Çikolata!
Ah!
O bir tanesi düştü ya.
Kızım düşmesin bak, Kerem kızar ha. Kırma sakın. Tamam, bu Kerem 2 olsun, tamam mı? Bunu koyalım. Aç kutuyu.
Bunu mu?
Onun da çikolatasını yemeyeceğiz. Sadece oyuncağı, tamam mı?
Hadi oyuncak.
Onun içinde, bunun içinde oyuncak var. Hadi aç.
Bunda oyuncak var. Değil misin?
Ne?
Ama sonra çikolata.
Tam çikolata şimdi değil, aynen. İlk başta sadece oyuncağını.
Bu da. Aa, çikolata çıktı.
Aa! Tamam, çikolatayı kenara koyacağız.
Tamam.
Ya saçını niye toplamıyorsun ya?
Toplayacağım. Toplayacağım.
Oha, açtın hemen.
Evet açtım.
Tamam, şimdi çikolatasını böleceğiz.
Boyayayım mı ben?
Böl.
Şöyle.
Hop, hadi aç.
Aa, çok zor.
Çok mu zor?
Evet. Kırma sakın.
Kırmayayım mı?
Aa.
Nasıl açacağız?
Kırma. Kırma. Kırarsan Kerem kısa.
Bu seninki ama Kerem'inki değil ki.
Evet.
Kerem'inkini kaldırdık.
O yanda mı?
Bunu nasıl açacağız ya? Bu vur kırılsın ya. Heh, kırdın mı yumurtayı? Dur.
Kırmadım. Kırmadım.
Tamam, yan tut, yan tut. Ya öyle vur. Ha. Aa! Aa!
Kırdı ya.
Tamam tamam, aldım ben, aldım, gel.
Kırdı. Ay oyuncak sıktı.
<laughs> Gel çikolatayı ver.
Ha.
Hayır, yemiyoruz.
Bir tane.
Yemiyoruz, hayır. Çok az, onu at. Onu ağzına at, tamam. Hadi onu ver, gerisini ver. İçinden çıkar oyuncağı, öyle ver. Kır kenarlarını. Ah!
Bir tane de düştü.
Tamam, ben aldım aldım aldım.
Bilmiyorum.
Hayır, yemeyeceksin. Kahvaltı edeceğiz dedim sana. Onu da yemiyorsun. Ha. Veriyorsun çikolata. Onu ye.
Onlar çok sihir.
Ne?
Yeni. Minnacıklar yeni.
Onu yemiyorsun. Onu açıyorsun. Onun için oyuncak var ama. Hadi gel. Ha, çikolatasını mı alıyorsun üstünde?
Onda evet. Evet demiş.
Tamam hadi gel. Açalım hadi, ne çıkacak içinden bakalım.
Aa!
Ya.
Şurada çıktım. Bundan çıktım. Çata. Hop hop çata.
Ne oluyor? Ne işe yarıyor bu?
Bu içinde ne var? Küçücük bir şey var. Bunlar ne yapılır?
Allah Allah, bakayım kağıdına.
Bunlar ne yapılır?
Kızım bunun içine giriyor. Hiç bok şey ne, hiçbir işe yaramıyor. Getir bakayım.
Hayır, ben de söylemiyorum.
Ver. Ha, koy yere. Ha.
Koydum.
Ters mi soktun? Öbür türlü sok. Şöyle yap. Dur bakayım, bırak. Ha. Bu. Bu.
Bu ne?
Böyle bir oyuncak.
Bu ne?
Böyle bir oyuncak. Bir işe yaramıyor.
Bu tavşan.
Ha?
Ama hopluyor.
Hopluyor mu? Hoplat bakayım. Allah Allah.
Ha.
<laughs> İyi tamam, bu kadar değil mi?
Ha.
Kapatıyorum. Bir şey diyor musun? Bay bay de.
Dur, burada sana daha var.
Bir tane daha mı var?
Evet.
Bakayım.
Bak. 1, 2, 4, 5 tane.
Tamam, onu bir başka oyuncaktan çıkacak. Hadi Kerem'e söyle. Keremcim bunu sana getireceğim de. Söyle Kerem duysun.
Bakayım.
Söyle Kerem'e.
İçinde bir tane daha var.
Onu Kerem açacak. Onu Kerem açacak.
Hı.
Tamam mı?
Hop.